Sokak röportajlarına hepiniz hoş geldiniz.
Bugünkü sorumuz, bize çocuklardan öğrendiğiniz bir şeyi söyler misiniz? Hadi izleyelim.
Vay, güzel.
Çocuklardan öğrendiğim bir şey, eskiden benim de yaptığım bir şey ama şu an yavaş yavaş unuttuğum bir şey. Mutlu olmak. Onları her gördüğümde mutlu olabiliyorum. Yani bir şeyler söylemiyorlar. Hareketlerinden mutlu olabiliyorum.
Resim çizmek.
Etrafı dağıtmak.
Büyüklere saygı.
Dayak yemek.
Sütü seviyorum onlar sayesinde, ben de günde bir litre içebiliyorum.
Kutu kutu pense.
Söylememe gerek yaptım.
Abi bu gülücük yerine random atıyorlar ya diye onu öğrendim ha. Valla. Ben de Çince biliyorlar zannediyorum. Meğersem gülüyorlarmış. Vay çocuk işte ne güzel.
Çocuklardan öğrendiğim bir şey yok çünkü ben de şu an çocuk sayılırım.
Bize hayat öğretti abi. Ben çocuklardan bir şey öğrenmedim. Hayatı yaşaya yaşaya öğrendim her şeyi.
Çocuklardan öğrendiğim bir şeyler yok ya. Çünkü biz hiç çocukluğumuzu yaşatmadılar bize. Eğitim sistemi yüzünden, eğitim sistemi hatalı, yanlış çünkü. Böyle eğitim sistemi olamaz. Ben okul başkanıyım. Aksaray Sosyal Bilimler Lisesi okul başkanıyım ben. Eğitim sistemi yanlış. Bunu duyurmak isterim.
Yanlarında çok konuşmamak lazım. Sonra nerede <laughs> diyecekleri belli olmuyor.
Çocuklardan değil de bir tane doktordan öğrenmiştim. Burunlarını karıştırmak zekayı açıyormuş. <laughs> Evet. O yüzden engellemeyin diyorlar burunlarını karıştırdıklarında. beş yaşına kadar bunu böyle yapabilirsiniz diyorlar.
Benim dört yaşında bir kardeşim var ufak. O doğduğu zaman bana çok şey öğretti yani. Hani gerek aileye nasıl değer verilir, babaya, anneye nasıl değer verilir öğretti. Onun sayesinde hem anne hem baba oldum yani.
Bizim gibi çoğu şeyi bilmiyorlar ya. O yüzden hani böyle saflar, kötülük bilmiyorlar. O yüzden on, o bakımdan hoş buluyorum çocukları.
Mutlular onlar ya. Hiçbir şey bilmiyorlar. Çok güzel. Ben, ben keşke çocuk olsaydım. Hep öyle kalsaydım.
Merhamet bence ya. Küçük bir yeğenim var. Ona baktıkça sadece iyilik, sevgi ve masumiyet görüyorum.
Vallahi sevgiyi ben çocuklardan öğrendim.
Saf sevgi.
Kardeşçe yaşamak.
Basit şeylerle mutlu olmayı öğrendim abi.
Temiz kalpli olmak, paylaşmayı bilmek, birbirinin arkasından iş çevirmemek. Tamamen temiz kalpli.
Yani bence masumluk ve eğlence.
Meraklı olmak.
Yani çocuğun biri bana çalım atmıştı. Çalım atmayı öğrendim çocuktan.
Vallahi ben de çoluk çocuk olmadığı için, bekar olduğum için bir şey diyemem.
Yaratıcılık ya, özgürlük bence. Bilmem, daha hürler yani.
Hiçbir şeyi saklamamayı, dürüst olmayı. Yani işten pazarlıklı değillerdir ya, oldukları gibi ol, oldukları gibilerdir. O yani çocukların öğrettiği bu aslında doğallık.
Onlar artık bizden daha bilgili. Her şeyi daha iyi biliyorlar. Bizim bilmediğimiz şeyleri bile daha iyi biliyorlar yani.
Ya senin düşünmediğin icabında çocuk düşünüyor. Daha pratiğini düşünüyor şimdi.
Ben çocuklardan bir hayalin peşinden sonuna kadar koşmayı öğrendim ve inşallah ben de hayallerimden hayallerimin peşinden koşarım. Teşekkür ederim.
Mutluluk ve doyasıya kadar oynamak, deliler gibi bağırmak, zıplamak, hiçbir şeyi umursamamak. Derler ya, aşık olunca içinde kelebekler uçuşur gibi olur böyle. Ben çocuklara baktığımda onu görebiliyorum sadece.
Madem sen Akasya Ana kanalın var, sen söyle. Çocuklardan öğrendiğin bir şey.
Şöyle bir soru gelmiş insanlara.
Bir tane daha gözünüz olsaydı nerenizde olmasını isterdiniz diye. Herkes bir sürü cevap vermiş. Sen nerene, nerende olmasını isterdin bir gözün daha olsa?
Ben o cevabı bildiğim için bana...
Bu bizim
Evet,
Ha, sen?
röportajdan.
bizim röportaj bu.
Bu bizim röportaj.
Yo hayır, ben bunu başka bir yerden biliyorum.
Evet.
Bana Levent Kazak anlatmıştı zamanında.
Bizim röportajı izlemişler.
Çocuk da demiş ki parmağımın ucunda, o zaman istediğim her yere bakabilirdim.
Bizim röportajda da küçük bir kız çocuğu kalp gözümün açılmasını isterdim demiş.
Arttırıyorum, sizin kız daha iyiymiş. <laughs>
Abi karşılıksız sevgi galiba. Ben bir de şunu öğrendim. Kötülük, kötü niyet ya da işte o duyguların sonradan gelen şeyler olduğunu öğrendim.
Ha. Ya saf kötülüğü çocuklarda görebilirsiniz bu arada. Çocuklar maskesizdir.
İşte maskesiz ve dürüst olmaları.
Evet.
Ben de onu öğreniyorum çocuklardan.
Evet. Aynen.
Güzel bir şekilde hatırlatıyorlar. O zaman siz de yazın. Neler öğrendiğinizi yazın. Kanalımıza abone olun. Akasyana'ya abone olun.
Abone olun.
E hadi görüşürüz.
Bye bye.